Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün otomobil testlerinden biraz farklı bir video ile karşınızdayım. O da nedir? Hemen göstereyim. Arkamda Galata Port'ta bulunan Cupra City Garage İstanbul'dayım. Cupra City Garage İstanbul tüm dünya çapında 10. olarak açıldı. Ve açılışa Dünya Grubu Başkanı Wayne Griffiths,
Doğuş Otomotiv İcra Kurulu Başkanı ve Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bilaloğlu
ve Cupra Türkiye Genel Müdürü Anıl Gürsoy katıldı. Açılış günü çok keyifliydi. Hatta bu açılışla alakalı Cupra ekibi, pazarlama ekibi de çok güzel bir ödül sahibi oldu. Peki bu Cupra City Garage İstanbul nedir? Tüm detaylarıyla gelin birlikte içeriye bakalım. Cupra City Garage İstanbul görmüş olduğunuz gibi Galata Port'un içinde yer alıyor. Ana caddenin üzerinde hemen. Ana girişi burası ve birlikte girelim bakalım bizi neler bekliyor. Evet, şu anda City Garage'ın içindeyiz. Hemen girdiğimizde bizi Cupra Born burada karşılıyor. Biliyorsunuz Cupra'nın elektrikli otomobili Cupra Born. Detaylarını daha sonra vereceğim. Sağ tarafta çok güzel büyük bir bar bizi karşılıyor. Bu barda kahvelerimizi yudumlayabiliyoruz. Kahve çeşitleri bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ikramlıklar ve bazı merchandise dediğimiz Cupra imzalı çantalar, tişörtler, deri montlar burada karşılıyor. Yine Cupra'nın satış danışmanlarını da burada bulabilirsiniz. Yani otomobiller hakkında burada bilgi alabilirsiniz. Şöyle çok keyifli bir oturma alanı var. Buralarda, sağ tarafta ve bu tarafta. Şurada çok güzel bir yazı var bakın. I Cupra İstanbul aslında. I Love İstanbul'un Cupra yazısıyla yazılmış hali. Bu Barcelona'da I Cupra Barcelona veya diğer çeşitli şehirlerde de o şehrin ismini yazıyor. Burada da tabii ki İstanbul. Burada Formentor'umuz yeni yüzüyle yine bizi karşılıyor. Yine bunun detaylarını zaten birazdan vereceğim. Tişörtlerimiz bakın şurada. Çok kaliteli tişörtler bu arada. Bakın baskılar. Şöyle kabartmalı Cupra baskısı. Şurada Cupra yazılı. Çok güzel bir tişört. Yine burada çok güzel bir bileklik. Bakın şöyle aydınlatmalar, şarjlı.
Şurada güzel bir mont. Bakın şurada da çok güzel bir montmuş bu. Yine burada da beyaz bir ayakkabı. Cupra padel oyunuyla çok yakından ilgileniyor. Hatta bu konu hakkında işbirlikleri de var. Türkiye'nin ilk uluslararası padel antrenör eğitimi programı Cupra işbirliğiyle gerçekleşiyor. O yüzden de burada da yine padel'la alakalı detayları bulabilirsiniz. Hatta böyle bir forma, bir padel raketi ve topuyla birlikte buradan da satın alabilirsiniz. Bu arada showroom'un içinden biraz bahsedeyim size. Şu yukarıdaki bakın uzanan bu metaller aslında Boğaziçi Köprüsü'nü simgeleyen bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat ederseniz showroom'un içi aslında hem İstanbul'un ve Türkiye'nin belli noktalarını yansıtıyor. Mesela şurada görmüş olduğunuz duvardaki seramik, biliyorsunuz Türk seramiği. Renkleri de yine Cupra'nın renklerinde, yani Cupra'nın otomobillerinde bulabileceğiniz bir renk. Yani Cupra City Garage'ların hepsinin içinde kendine has, o şehre has detayları bulabilirsiniz. Cupra City Garage İstanbul'da da yine bunları İstanbul temalı ve Türkiye temalı olarak görebiliyorsunuz. İsterseniz gelin bir kahvemizi yudumlayalım. Cupra City Garage biliyorsunuz 4 Aralık günü bize merhaba demişti ve çok güzel bir etkinlikle bizi karşılamıştı. Ben de o gün oradaydım. ODMD'nin çok güzel bir ödülüne sahip oldular. Yılın PR etkinlik uygulaması ödülüne sahip olduğu Cupra pazarlama ekibi ve tüm ekip tabii ki. Arkadaşlar bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Burası halka açık. Yani gelip burada şu arkamda görmüş olduğunuz alanda çalışabilirsiniz. İnternet sitelerinden rezervasyonla da yapabileceksiniz. Bunu da yakın zamanda açıklanıyor olacak.
Evet, hazır buradayken biraz da otomobilleri inceleyelim. Bakın. Cupra Born modeli. 204 beygirlik bir elektrikli motora sahip. 550 kilometrenin üstüne bir menzil sağlıyor. Şöyle içini açalım. Bakın şöyle. Koltuklarımız spor koltuk. Şöyle içine binelim. Bakın şurası Alcantara. Kol dayama bölümü Alcantara. Şurada çok geniş bir saklama alanımız var bakın. Büyük bir dokunmatik ekranımız bizi burada karşılıyor. Şurada küçük bir ekran var. Sürüş ekranı. Direksiyonumuz deri ve çok şık bir hissiyatı var. Şu şekilde. Bakın şurada da farları kontrol ettiğiniz bölüm. Vites değiştiricimiz burada. Bakın şu şekilde. Vites değiştiricimiz de burada. Şu detaylar çok şık. Bakın şurada girintili çıkıntılı çok güzel bir detay var. Şurası çok güzel Alcantara. Arkada da koltuğumuz bu şekilde. 20 inç jantlarımız şu şekilde çok şık. Şurada çok güzel bir aerodinami detayı var. Yine içeride torpidoda gördüğümüz girintili çıkıntılı alanlar burada da var. Bagajımız şu şekilde, bakın şarj kablolarımız. <clears throat> Bagaj derinliği güzel. Yani bu otomobil için kullanışlı bir bagaj diyebiliriz. Tabii ki daha fazlası olamıyor. Şurada bakın altında da şu şekilde kapalı. Şurada bir küçük bir bölüm var. Burada da bir Formentor'umuz var. Ama bunu 1.5 150 beygirlikle karıştırmayın arkadaşlar. Bakın burada 2 litre 330 beygirlik 4 çeker Formentor sizi bekliyor. Yakından inceleyebilirsiniz. Şöyle arkasında göstereyim. Bakın burada 4 egzoz çıkışımız var. Şurada şu şekilde bakın. Biz bunu biliyorsunuz Bahadır'la 1.5 150 beygirine YouTube'da inceleyip detaylı bilgisini vermiştik. Ancak bu Bambaşka bir seviye. Bunu da Cupra City Garage İstanbul'da yakından görebilir ve detaylıca inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Cupra City Garage gezimizin sonuna geldik. Videoyu bitirmeden önce tekrarlamak istiyorum. Cupra City Garage İstanbul'da Cupra modellerini yakından inceleyebilir, test sürüşüne çıkabilir, satış danışmanlarıyla diğer detayları konuşabilirsiniz. Ayrıca çok keyifli vakit geçirebileceğiniz alanlar da var. Hem alt katta hem üst katta. Üst katta etkinlik alanı olarak kullanılıyor. Ancak buna ek olarak da eğer çalışmak isterseniz gelip burada çalışabilirsiniz. Aslında paylaşımlı ofis olarak da kullanılabilir üst kat. Alt katta çok güzel bir barımız var. Buradan çok güzel kahveler içebilirsiniz. Ayrıca Cupra markalı imzalı ürünleri de buradan satın alabilirsiniz. Bir şey deneyeceğim kanalına abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer yolunuz Galataport ve etrafına düşerse Cupra City Garage İstanbul sizi bekliyor. Görüşmek üzere.